Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2021 Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün muhteşem bir kondisyon derecesiyle maçlara nasıl çıkabiliriz? Oyuncuların morali nasıl yukarıya bakabilir? Bu ok işaretlerinden bahsediyorum arkadaşlar. Nasıl bir kadro kurmamız gerekiyor? Şimdi hep birlikte sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi kadro kurarken arkadaşlar biliyorsunuz kondisyon dereceleri önemli. Maç day'ler dışında işte normal tur etkinliklerinde, klasmanda, şurada burada maç yaparken biliyorsunuz oyuncunun moral, motivasyon şeyi var. Çubukları var. Bu çubuklar arkadaşlar aşağıya baktığı zaman maçtaki performansı çok fazla düşüyor. Çok çabuk yoruluyor. Çektiği şutlar kaleyi bulmuyor vesaire. O yüzden kadro kurarken neye dikkat etmeliyiz? Efsaneler ve ikonlar olmadan nasıl muhteşem bir kadro kurabiliriz? Biliyorsunuz efsaneler ve ikonların kondisyon dereceleri sabit B ve fiziksel durumları 7-8 olduğu için moralleri çok bozuk çıkmıyor arkadaşlar maçlara. Ama onun dışında benim çok fazla ikonum yok, çok fazla efsanem yok. Peki nasıl bir kadro kurmalıyım? Onu da hemen şimdi sizlerle birlikte kuracağız arkadaşlar. Geriye geldik. Şimdi sadece Player of the Week'lerden kuracağım arkadaşlar. Şimdi sağ alt köşede biliyorsunuz şöyle insan figüründe bir işaret var arkadaşlar. Hemen benim kameranın yanında bulunuyor. Buna iki kere dokunduğunuzda oyuncuların kondisyon dereceleri, o haftaki kondisyon dereceleri çıkıyor karşınıza. Şimdi bu hafta haftanın en iyi oyuncularıyla bir kadro kuracağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kylian Mbappe kondisyon derecesi B. Robert Lewandowski 99 A arkadaşlar. Hemen forvet hattına bu ikisini yerleştiriyoruz. Lewandowski ile Kylian Mbappe'yi şimdi yerleştirdik arkadaşlar. Forvet hattında yedeklere baktığımız zaman kim olabilir? Abraham'ı görüyorum. Abraham değil mi? Aynen. Abraham'ı koyduk yine B olaraktan. Burada baktığımız zaman kim var? Thomas Müller yine forvette oynayabilecek oyunculardan bir tanesi. Yani kondisyon derecesi A ve B olan oyuncuları seçin ki şimdi sizlerle birlikte bir maça girdiğimizde kondisyon dereceleri nasıl geleceğini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Forvet hattına başka alabileceğimiz Dybala var mesela burada. Dybala'nın kondisyon derecesi bu hafta A'ymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onu da aldık. Gerek ofansif orta sahada da oynatabiliriz. Forvet hattına da kullanabiliriz. Tamam, ofansif olaraktan takımı kurduk diyebiliriz. Şimdi gel gelelim ofansif orta sahaya. Ofansif orta saha oyuncularına geldiğimiz zaman Musiala, Kevin De Bruyne, Florian Wirtz. Hatta Wirtz'i direkt ofansif orta sahaya alalım. Florian Wirtz değil mi? Aynen. Yan şeyi göremediğim için. Musiala'yı alalım. Musiala'yı direkt yedeklere aldık. Kendisi zaten süper yedek. Kevin De Bruyne'i alalım. Hatta Kevin De Bruyne'i şöyle şuraya alalım arkadaşlar. Burada da oynayabiliyor. Göbekte de oynar.
Tamam. Burada baktığım zaman bu kimmiş? Bruno Fernandes A'ymış. Kevin De Bruyne'nin başka bir kartı. Philippe Coutinho. Coutinho'yu da mesela alabiliriz buraya. Bruno Fernandes alabiliriz. Tamam. Ofansif orta saha tamam. Göbek oyuncularına gelelim şimdi. Göbek oyuncularına geldiğimiz zaman nereden başlıyor? Ha, şuradan başlıyor. Bakalım. Kondisyon derecesi A olan Fabian Ruiz var ama çok fazla ben beğenmiyorum arkadaşlar. O yüzden burada kim varmış? Barella var, Kovacic var. Barella iyidir. Barella'yı alalım. Yedeklere de Kovacic'i alalım. 2 tane, 3 tane ofansif orta saha oldu. Coutinho'yu çıkartalım. Tamam. Şöyle yaptık. Tamam. Göbek oyuncularımız da tamamdır. Şimdi defansif orta sahalara geldik. Defansif orta sahalarda bu hafta Marquinhos direkt A arkadaşlar. Daha sonrasında Joshua Kimmich yine bu hafta A olarak gelmiş. Bruno Fernandes'in yerine alalım. İki tane çünkü ofansif orta saha olmasın. Dybala da var çünkü. Tamam, defansif orta sahamızı da ayarlamış olduk bu şekilde. Şöyle aşağıya doğru geldiğimiz zaman şimdi beklere bakacağız. Bekler şuradan başlıyor. Bu hafta Alexander Arnold B'ymiş arkadaşlar. O yüzden direkt Arnold'u sağ beke koyacağım. Sol beke de Robertson B'ymiş gördüğünüz gibi. Robertson'ı aldık. Bakalım başka beklere daha almaya gerek yok. Hemen stoperlere geçelim. Stoperler nereden başlıyor? Şuradan başlıyor. Stoperlere baktığımız zaman Boateng A'ymış. Kamara A'ymış. Ama ben Kimpembe'yi tercih edeceğim. Şöyle Kimpembe'yi koyalım. Başka Sergio Ramos B'ymiş. Tamam, Sergio Ramos'u da buraya alalım. Bir tane de stoper alalım yedek. O da kim olsun? Kamara olsun ya. Kamara'yı ama nereye alacağız? Bakalım boş yerimiz var mı? Tamam, varmış. Kamara'yı aldık. Bir kalecimiz kaldı. Şimdi kalecilere gelelim. Kaleciler nereden başlıyor? Şuradan başlıyor. Tamam. Kalecilere baktığımız zaman A kaleci yokmuş bu hafta. Ama B olan bayağı bir kaleci var. En yakın Manuel Neuer, Alisson var ama Neuer'in fiziksel durumu daha üstün olduğu için. Şimdi fiziksel durum ne diyeceksiniz? Hemen şunu da göstereyim arkadaşlar. Seçim yaparken. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurada en aşağıda fiziksel durum var. Şu anda Neuer'in fiziksel durumu 7. Bu da önemli arkadaşlar. Maça çıkarken oyuncuların fiziksel durumu ne kadar yüksekse en yükseği zaten 8 oluyor. Maça çıkarken de arkadaşlar aynı şekilde ne olmuş oluyor? Kondisyon derecesi yukarıya bakma ihtimali çok yüksek oluyor. Mesela efsanelerde ve ikonlarda bunlar genelde 6, 7, 8. 6'nın altına düşen yok bildiğim kadarıyla ama genelde 7-8 olur. Ve kondisyon dereceleri sabit B olduğu için efsanelerin direkt yukarıya bakıyor oyuncular. O yüzden tabii performansını da bayağı bir etkiliyor arkadaşlar. Şimdi kadromuzu bu şekilde kurduk. Gördüğünüz gibi tamamı yani A bir kısmı da B olaraktan haftanın en iyi kadrosunu şu anda kurmuş olduk. Gördüğünüz gibi.
Şöyle ayarlamalarımızı da yapalım. Alexander Arnold. Buraya otomatik ayarla dediğimiz zaman tabi sağdan sol ayaklı birisi vurması lazım. Oraya da Robertson'ı ayarlayalım. Hücuma da en yüksek kafa topuna kim çıkıyormuş? Yani Kimpembe çıkıyormuş. Bunu da ayarladık. Tamam, bu şekilde ayarlamış olduk. Kadromuzu onayladık. Kadromuzu bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte maç bölümüne geçeceğiz. Bakın nasıl kondisyon dereceleri yüksek geliyor. Hep birlikte görmüş olacağız. Kondisyon dereceleri gerçekten oyuna etkisi bayağı bir oluyor arkadaşlar. Maç bölümüne geldik. Nereye girelim? Mesela örnek veriyorum. Tur etkinliğine gireceğiz. Tur etkinliğine gireceğiz diyelim mesela arkadaşlar. Şimdi burada takımımız seçili. Hatta baksana hepsi de full 400 puan veriyormuş ha. Nasıl ayarladıysak tam denk geldi herhalde. 49.9 puan veriyor. En yüksek puan. Hemen ileriye dedik. Süper yıldız seviyesinde maçı seçelim bakalım. Arjantin geldi. Sadece zaten kondisyon derecelerine bakacağız arkadaşlar. Nasıl geldiğini merak ediyorum. Yani kondisyon derecesi A, genelde B seçtik. A ve B, yarısı A yarısı B diyebiliriz hemen hemen. Hemen bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaleci Neuer haricinde neredeyse hepsi yukarıya bakıyor. Çapraz yukarıya bakıyor. Hatta direkt yukarıya bakanlar da var. Ama bu maçtan maça değişebiliyor arkadaşlar. Ama kondisyon derecesi yani aşağıya bakan kesinlikle bulamazsınız. En fazla yan tarafa bakan normal yani. Buna da normal diyoruz zaten. Mesela Neuer'le Kamara bir tek yan tarafa bakıyor. Diğerlerinin hepsi ya çapraz yukarı ya tam yukarı bakıyor. Bu da maç içindeki performansı etkiliyor arkadaşlar. Kadronuzu bu şekilde kurabilirsiniz. Mesela Kimmich'i buraya aldık diyelim. Musiala süper yedek olduğu için ellemiyoruz. Yani bu şekilde muhteşem bir şekilde muhteşem bir kondisyonla direkt maça çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çok kötü yani aşağı bakma ihtimali yoktur. Direkt yukarıya baktığı zaman mesela Joshua Kimmich arkadaşlar performansına %5 %10 arasında, bazı özelliklerinde %5, bazı özelliklerinde de %15-20 arasında artıyor. Yani her özellik değil de hepsi birden değil arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyeyim. Top kontrolü 95 ya mesela 96 oluyor veya işte top sürmesi 86 iken 87 oluyor. Bazılarında dediğim gibi %20, bazen 96 olan alçaktan pas mesela 99 bile olma ihtimali olabiliyor. Yani yüzdelerini tam bilmiyorum. Onun bir yüzdesi vardı aslında ama şu anda hatırımda yok arkadaşlar. Yani ofansif farkındalıkta şu kadar artar. Top kontrolüne bu kadar artar diye bir istatistik var direkt yukarıya baktığı zaman. Bilginiz olsun. Yani direkt yukarıya bakan oyuncunun özellikleri normalinden daha da üstündür. Yani bilginiz olsun arkadaşlar. Yani şimdi örnek veriyorum. Hızı 86 ise belki o anda direkt yukarıya baktığı için 90 bile oynuyor olabilir. Kondisyonlar işte bu kadar önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle bir kadro kurma videosuyla karşınıza çıktım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar.
Ben her zaman buna çok dikkat ederim maçlara çıkarken. Zaten birçok maç videomda da görüyorsunuzdur. Sizler de bu şekilde yapmaya gayret ederseniz başarılı olacağınızı düşünüyorum. Maçlarda en azından etki edecektir diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.